Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce demo işlemini çekmiş olduğumuz Carp Spirit Baby Dolmen çadırın balıkçıların genel olarak tercih etmiş olduğu mukavemetli, böyle iskeleti de sağlam olan bir çadırın modifiye işlemini gerçekleştirdik. Kullanıcının isteği üzerine altı açık olan bu çadırın alt tabanını tek parça fermuar ile kapattık. Ayrı bir branda ile. Bu çadırın önde ve arkada iki tane girişi bulunuyor. Bu girişlerin altına cırt işlemi ekleyerek giriş çıkışı gayet kolay bir şekilde sağlayabileceği, aynı zamanda cırtları karşılaştırdığında içerisine börtü böcek haşere almayacağı bir çadır haline getirdik. Çadır sadece alt dört köşesinden, ön köşelerinden sabit ve ciddi anlamda mukavemetli sağlam bir çadır. Çünkü her yeri e, demir pollerle kaplı. Bu aralarda şu şekilde göstereyim. Gerdirme halatları mevcut. Bu şekilde mandallarını kilitlediğimizde gayet sağlam bir şekilde oluyor. Şimdi burası çadırın arka kısmı. Çadırın ön kısmından başlayalım. Arka kısmından da çıkalım. Şöyle çadırın etrafını gezelim. Bu çadır üzerinde harici bir örtü bulunan, üst kısmında şu alanlardan gösterirsek üst tarafı komple sineklikle kaplı bir çadır. Carp Spirit'in üretmiş olduğu Baby Dolmen genel olarak sazan balıkçılarının tercih etmiş olduğu zorlu hava koşullarında kullanıma uygun bir çadır. Bununla birlikte kullanıcımız bize ulaştı ve çadırın altını kapatmak istediğini söyledi. Yani bu hususta ciddi anlamda bir emek verdik. Farklı yeni bir çadır diye bu alt kısımdaki aparatlar, sabit olan aparatlarını tamamen söktük. Ve alt taban ölçülerini alarak daha önce demo işlemini gerçekleştirerek bu çadırı daha kullanılabilir bir hale getirdik. Dört üst tarafındaki tente şu şekilde gösterelim. Şu kısımlardan buradaki kemikleşmiş olan pollerine sabitlenerek gayet gergin bir hal alıyor. Baby Dolmen bu hususta birçok yapılması gereken işlemi yapmış. Tabii ki alt taban haricinde. Alt tabanı da biz tamamladık. Bu yan kısımlarda bulunan kelebek kısımlarının orijinal sinekliği, daha sonrasında orijinal şeffafı ve dış perdesi mevcut. Dış perdesini biz katladık. İçerisi ışık alsın diye. Şu şekilde yan fermuarını açtığımızda bu alanda köşeye katlayıp cırt haline getirdiğimizde arkadan sinekliğe ulaşabiliyoruz. İçerisi gayet havadar oluyor.
Aynı işlemi hemen karşı tarafında da yapmış. Çadırın giriş, giriş kısmı diye nitelendiriliyor bu alan. Bu sebepten dolayı bu alanı oldukça e, panoramik bir görüntüyle desteklemiş. Peki bu alanda ne yapmış Baby Dolmen? Bu alanda ise şu kısımdaki yan taraftaki cırtları ve alttaki cırtı açtığımızda bu taraftaki fermuarı da yukarıya kaldırdığımızda bizi üst taraftaki tente, alttaki şeffaf ve sinekliğe ulaştırıyor. Yani demo işleminde de bahsettiğim gibi birçok klipsle karşımıza gelen bir çadır. Oldukça kaliteli bir çadır. Ben gayet işlemini de yaparken keyif aldım. Şu kısmını da açalım. Yan taraftaki fermuarları açtıktan sonra cırtı ayırıyoruz ve arka kısmında orijinaline uygun halde bulunan hafif yeşilimsi bir sinekliğe ulaşıyoruz. Baby Dolmen üst kısmındaki perdeyi ve e, devamında e, altındaki şeffafı birleştirmek için iki ayrı klips yapmış. Ara kısmındaki klipsi çıkartıyoruz ve en alt kısmında bulunan şeffafın klipsine takıyoruz. Kapı kısmı çok büyük değil ama problem de değil. Yani çadır e, alçak bir çadır olduğu için o sebepten dolayı giriş çıkışı gayet rahat şekilde. Yan fermuarlarını açtıktan sonra şu altta bizim oluşturmuş olduğumuz kapı altına cırtı ayırarak bu kapı kısmında rahatlıkla yukarıya katlayabiliyorsunuz. Evet, bunun için de ayrı bir klipsi mevcut. Bunu da katladık. Klips kısmını takarak içine rahatlıkla giriş çıkış yapabileceğiz. Evet, çadırın içerisine geçelim. Çadırın iç kısmı demo işleminde de bahsetmiş olduğum gibi şu köşe kısımları düz fakat diğer köşeleri içeriye doğru meyilli bir e, malzeme. Bunun altının ölçüsünü almak pek kolay olmadı. E, işlemini yaparken de e, ince bir işçilik gerektirdiği için e, uzun bir süre üzerine durduk. Bu şekilde işlemini gerçekleştirdik. Yani rahatlıkla e, dört kişiye konaklama için alan oluşturulabilecek bir çadır. E, içerisinde daha sonradan ekleme ile birlikte soba da kullanılabilir. Soba kullanımına da uygun bir çadır. Fakat üst tavan kısmındaki sunroofları kapatmak lazım tabii ki. Yani buradaki sinekliğin orta alanına yapılan e, fermuar şu üst kısımdaki gerdirme aparatları mevcut. Şöyle göstereyim.
Bu gerdirme aparatlarıyla birlikte şuradaki pollere geçirdiğimiz zaman çadırda gerginliğe destek olacak bir malzeme. Gerdirdikten sonra klips kısmını kapatarak buradaki fermuarı kapatıyorsunuz. Gayet güzel ve kullanışlı bir çadır. Birçok e, balıkçı arkadaşın bu videoyu beğeneceğini düşünüyorum. Şöyle çadırın dışına çıkalım. İşlemi sonuçlandıralım. Kampla birlikte e, artık birçok spor dalında, yani e, hobi dalında, balıkta olsun, yüzmede olsun vesaire bu tarz konaklama için kullanılabilecek envanterlere biz de elimizden geldiğince destek sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden dolayı videolarımızı takip ederseniz, bizi çevrenizdekilere tavsiye ederseniz çok mutlu oluruz. Ee, kanalımıza abone olmayı, e, videolarımızın altına da yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Kalın sağlıcakla diyorum.